Peki hocam Osmanlı'da edebiyat, edipler, şairler yani çok okuyoruz eserlerde. Yani hatta ben tarihi eserlerde bile yani tarih kitaplarında dahi bir olayı anlatırken böyle hemen bir şiirleştirme var.
Evet.
Benim çok hoşuma gidiyor. Mesela işte Çaldıran Seferi'ne giderken Yavuz Sultan Selim'e kim anlatıyor tarihçi e, Hemdem Paşa geri döndürmeye çalışıyor diye sen dahi ceddin gibi dön tahtına itimat etme bu yolda bahtına diye böyle hemen böyle şiirle çok güzel bir anlatış şekli var.
Evet. Hemdem, Hemdem Paşa da kendi sorunu o şekilde hazırladı, onu astılar yani.
Evet aynen öyle.
Acayip Yavuz Sultan Selim'in oradaki imtihanı da büyüktür yani. Hakikaten çocukluk arkadaşın, en sevdiğin zat Hemdem Paşa.
Ki tahta çıkmasında en büyük rolleri oynamış yani.
Ka- ka- yani kardeşin gibi görmüşsün ya o adamı. Çocukluğundan beri artık böyle yoldaşın, kan kardeşin tabiri caizse. Ee, ama bir fitne sebebiyle adamı e, asmak zorunda kalıyorsun, mecbur kalıyorsun. Yani idam ettirmek zorunda kalıyorsun. Çünkü o adamın sözünü dinlemen orada da artık senin nüfuzunu düşürecek. Diyecekler ki işte falancanın hemen şeyle beraber, müdahalesiyle beraber biz bu işi yine düşürürüz vesaire.
Hmm.
İşte taht tavizi istemiyor yani, burada bambaşka bir şey var.
Kesinlikle. Orada zaten o tavizi verseydi asker de dönmek istiyor falan. Çok sıkıntıya düşerdi yani.
Tabii dediğiniz gibi yani. Ya orada hemen çözülmesi lazımdı dediğimiz gibi. Mesela konu şeyden sapmadan.
Hı hı.
Şimdi e, Osmanlı'da şairlik, ediplik çok ayrı bir sanat. Hakikaten bu hem e, Osmanlı milletinde e, ruhsal bağlamda meydana gelmiş bir hadisedir bu. Bir de ilmi bağlamda. Şair olmak kolay bir şey değil. Yani ilminiz olması lazım. Her şeyden haberdar olmanız lazım. Bugün Hürrem Sultan'dan bahsediyoruz. Yani kadının e, hayatı mükemmel. Zaten çok zeki bir kadın hakikaten. E, fakat yazmış olduğu bir şiir var. Yani hayran kalırsınız. Sadece onun şiirlerini okuyun, hayran kalırsınız. Hürrem Sultan'ın muazzam bir bilgi. Şiirin bir satırında Yusuf suresine atıfta bulunuyor. Bir satırında e, Bakara suresindeki bir ayete atıfta bulunuyor. Bir e, satırında e, Duha suresindeki, İnşirah suresindeki ayet-i kerimelere atıfta bulunuyor. Bu demek oluyor ki bu kadın Kur'an-ı Kerim'e tam manasıyla hakim. Yani mükemmel bir bilgiye sahip. Dolayısıyla e, iktibası bile kendi şiir veznine uydurarak e, orada sunuyor. Çok güzel bir ilmi birikim var. Hadis-i şeriflerden birçoğuna iktibas görüyoruz. Yani dolayısıyla e, bir şiir kullandığınız zaman şiirin sözünü öyle bir denk getiriyorsun ki bir bakıyorsunuz o bir hadis-i şerif e, aslında. Dolayısıyla bu bağlamda hem hadisler bazında hem e, bazı fıkhi terimler bazında, e, onun dışında da gramer, yani e, hem Farsça hem e, Türkçe hem Arapça ciddi bağlamda bir gramer bilgisine sahipsiniz. Dolayısıyla bu şiir bu bağlamda önemlidir. Yani bugün bile e, birçok lisancı, e, yani dil bilimci diyelim, kendilerinin tespiti budur ki eğer bir dili tam manasıyla öğrenmek istiyorsanız şiir öğreneceksiniz. Mesela Fransızca mı öğrenmek istiyorsun, şiirlerine bakacaksın. Dili net olarak öyle bilmeniz lazım. Dolayısıyla e, Hürrem Sultan'dan tutun, ki şairdir kendisi, acayip. Onun dışında Kanuni Sultan Süleyman Muhibbi Divanı vardır misal. Ee, Osmanlı padişahlarında yaklaşık on beş tane veya on sekiz tanesinin divanı vardır. Divan dediğimiz şiir kitabı yani çıkarmışlar. Farklı farklı mahyalar kullanırlar. Bununla alakalı e, işte Fatih Sultan'ın Avni'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında işte Muhibbi Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin e, Padişahlarla yarışan bir de halk vardır. Yani divanda eşit tutulurlar bunlar. Hatta geçerler bile. Yani olur ki mesela baktığınızda e, şair Nabi işte Kanuni'nin bir şiirini alarak ona böyle bir e, şey yazabiliyor. Tahmis yazabiliyor. Beşlemek anlamına geliyor şiiri. Tabi bu ciddi bir ilimdir. E, hakikaten Osmanlı'da da şairler bazında bugün baktığınızda Şeyhülislam olup hem fakih olup hem şair olan insanlar var. Kemal Paşazade bunlardan bir tanesi. Yavuz Sultan Selim vefat ettikten sonra bir şiir yazmış, hayran kalırsınız yani. sekiz senelik küçücük işte e, yani sekiz senelik bir şey gibiydin, dev çınar gibiydin yani. Hemen büyüdün, ne ara gittin, ne ara kurudun gibi böyle. Onun gidişine üzülme bağlamında çok güzel bir veciz bir şiir anlayış söz konusu. Onun dışında şair Nabiler, e, işte sakın terk edepten makamı mahbubu hüdadır bu. Muazzam bir şiirdir hakikaten. Dolayısıyla Osmanlı e, toplumunda şiire yönelik e, hareketleri çok görüyoruz. Birbirlerine karşı tatlı atışmaları çok görüyoruz. Tabii Siyam-ı Gaza bunun dışındadır o biraz. Ayrı bir konu yani. Siyam-ı Gaza meşhur şeyin yazmış olduğu, e, Nefi'nin yazmış olduğu acayip bir,
Tabii Nefi o kendi sonunu da hazırladı yani.
hakikaten öyle.
Öyle öyle.
Zaten o biraz vesile oldu. Siyam-ı Gaza vesile oldu e, vefatına hafiften. Ama e, şiirde çığır açmış insanlardır bunlar hakikaten. E, edebiyat bağlamında çok ileri gitmiş insanlardır. İşte biz Hazerfen olmayı da burada görüyoruz. Yani bugün baktığınızda İbni Kemal Paşazade, e, İbni Kemal veya Kemal Paşazade diye görmüş olduğumuz zat. E, o kadar mükemmel ki hem fakih. Yani e, İslam hukuku bazında her şeye muazzam derecede vakıf. Özellikle Hanefi fıkhına. Diğer taraftan bakıyorsunuz müfessir aynı zamanda. Diğer taraftan bakıyorsunuz şair. Diğer taraftan bakıyorsunuz yani şair dediğimiz bugünkü gibi işte çok böyle saçma sadece dizeleri bir araya getirip veya akrostiş şiir diyorlar ya, sadece baş harfini tutturup gerisini sallayan insanlar değil bunlar. Hakikaten şiiri ya bir okuyorsunuz farklı mana anlıyorsunuz, bir daha okuyorsunuz farklı mana anlıyorsunuz.
Şiirde asıl aranan anlam yani değil mi?
He, yani ama sayfalarca şey yapabiliyorsunuz yani.
Yoksa
Adam tarih yazıyor. Ee, şimdi aklımda değil. Tarihte bende vardı o ilk dönem tarihçilerinden. Adam komple şiir vezine göre yazmış yani tarih.
hmm, çünkü bende de vardı onun kitabı ama aklıma gelmedi.
Mesela.
Çok güzeldi o. Hep böyle e, nazım şeklinde şey olarak.
Yani çok he, full nazım olarak yazmış. Yani Risale-i Kutsiye gibi okuyorsunuz.
Hı hı.
Çok ilginç bir şey vardır onda yani. Güzel bir tatlı şey var ya. Bu adam tarih anlatıyor bir bakıma. Bakıyorsunuz Osman Gazi işte orada savaş yapmış, şunu yapmış ama şiir veznine göre anlatıyor bunu. Bu mükemmel bir kabiliyettir hakikaten. Osmanlı'da bu e, bu bağlamda da meclisler kurulurdu yani. Hatta e, şey tarafında, Sultanahmet tarafında meşhur bir yer vardır şimdi Çay Bahçesi orası. İsmi tam aklımda değil. E, söylenilen yer. Bütün şairler, edipler oraya toplanırlarmış yani. Orada birbirleriyle böyle şiirler söyleşir, atışırlarmış birbirlerine göre. Mesela e, orada E, şeyin e, ne derler onun ismine, o kahvenin, o ortamın reisi ortaya bir şiirle başlarmış misal. Kendisi bir şiir söylüyor veya o anda yazmış olduğu bir şiir yani aklından. Direkt şiiri söylüyor. Hemen oradan biri o şiire Arapça aynı vezin, aynı şey üzerine Arapça başka bir lafla şiire katkı sağlıyor. Diğer e, şair Farsça aynı vezinle bir şey sağlıyor. Bu çok zor bir şey hakikaten yani.
Çok zeka ister, bilgi ister, birikim ister.
Aynısının Farsçası, hatta bunları yaparken meşhurdur o e, şair Nabi'ydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. yirmi yaşında delikanlı aralarında geliyor bunların yanına. Değil mi?
Ha, şey köyünden kalkıp geliyor.
Çok köyünden geliyor oraya.
Evet.
Çok acayip. Diyorlar ki bir e, şey ver, kahve koy önüne. Şeysiz olsun. Sapsız olsun.
Hı hı.
Bakalım ne yapacak vesaire falan tarzı. Adam o şiirler söylendikten sonra kahveyi içiş anını şiirle anlatıyor. Hem lafı çarpmış oluyor hem şiire vezin bir şekilde ve Türkçe şiir söylemiş oluyor ki en zorudur yani.
Tutup kesin kenarından.
<laughs> Çok tatlı bir şey vardı hüpürdeterek içeyim falan.
Çok güzel bir şiirdi o da.
Hoş bir e, bağlamı var.
Mesela yani müthiş yani ben mesela çok imreniyorum yani öyle bir yeteneği olan insanlara. Yani mesela Necip Fazıl da olsun öyle hani bir olay gördüğünde böyle şak diye ona hemen lafını.
Ya işte şöyle bir şey var. Bakın Osmanlı'da e, yeteneği olan insanlar ayıplam ve e, bu şair Nabi bu hareketinden sonra kalkıyor o ortamın reisi, yani o meclisin reisi olan zat elini öpüyor zaten yirmi yaşında delikanlı.
Hmm.
İşte Osmanlı'daki incelik bu. Yani bir zat ilim konusunda bir noktaya gelmişse herkes tarafından takdir görürdü bir kere. Fakat günümüzde öyle bir şey ki günümüzde öyle bir şey ki yani adam e, sesi güzel adam bile yani bir müezzinlik yapmaya çekiniyor haliyle. Niye? Ya, ya yanlış yaparsam, ya bir şey derlerse, ya şöyle yaparlarsa vesaire. İşte bunların olmaması lazım işte. Bu biraz da toplumsal bir sıkıntımız bizim yani. İnsanların ilerlemesine fırsat vermemiz lazım yani bir şekilde. E, bu çocukların kendini göstermesi lazım. Fıkı, fıkıh okurken aynı şekilde. Ne bileyim e, tefsir okurken, akaid okurken veya mimarlık açısından. Ya öyle bir ortama giriyorsunuz ki adam dediğimiz gibi yani bir şey yapacak, e, bir şey kaleme alacak. Hemen böyle bir önünü kesmeye doğru gidiliyor yani. Yani sen bir sus deniliyor, geçiliyor.
Veya teşvik edilmiyor.
Halbuki ne fikirler çıkabilir ondan yani. İşte teşvik önemlidir. Osmanlı'da bu çok ciddi bağlamda vardı. Fakat günümüzde de belki birçok şair var ama yazdığı ilk şiirde çok tenkit yediği için veya dalga geçildiği için çocuk kendini çıkartamıyor ortaya yani.
Kesinlikle. Kırılıyor kendine olan güveni ve gidiyor.
E tabii dediğiniz gibi veya birçok e, kabiliyet sahibi insan var ama yapılan bazı yanlış tavırlar sebebiyle çocuk zayi oluyor gidiyor yani.
Yani bununla ilgili ben bir şey izlemiştim de belgesel gibi bir şey. Böyle I Q seviyelerini ölçüp böyle dört bin kişilik bir çocuk topluyorlar. Bunları küçüklüğünden yetişkinliğine kadar izleyecekler. Bunların ciddi ciddi I Q seviyeleri çok deha seviyelerine yakın yani. Tipler tespit edilmiş. Bunlara hiçbir şey yapmıyorlar, hayatlarını inceliyorlar sadece. Yani belli bir sene, belki otuz sene, kırk sene. Hangileri başarılı olacak? Acaba bütün işte zeki olanlar başarılı mı olacak falan filan diye tespit ederken aralarından sadece işte on on beş tanesi başarılı bir hayat sürüyor. Kimi uyuşturucuya gidiyor, kimi başka bir şeye gidiyor.
Yani.
Yani e, O başarılı olanların da neden başarılı olduklarını tespit etmeye çalışıyorlar. Çok güzel bir belgeseldi. Şey diyor yani ana nokta diyor zeki olanlar diyor zeki olduklarının farkında değiller ve kendilerine güvenmiyorlar diyor. Hayatta diyor bir adım atmaya da cesaret edemiyorlar bu yüzden diyor. Kendine güvenenler gene bir şeyler yapabilmiş diyor yani.
Tabii dediğiniz gibi.
O kendi kendinde olanın farkına varmış olabilenler.
Ya bir şekilde kafanızı çıkarmanız lazım.
Ama işte dediğiniz gibi eğitim olmadığı zaman da bu çok şey yani nadir oluyor.
İşte okuma burada çok önemli. Yani biz okumayan bir toplumuz maalesef. Osmanlı'da böyle bir şey yoktu. Kitap çok değerliydi bir kere. Şimdiki gibi değil, bas çıksın veya daha da kötü oldu. Şimdi P D F her şey. Yani adamın işte şu kadarcık bir cihazdan bahsediyoruz ya. Küçücük bir cihazda binlerce binlerce kitap var.
on bin tane kitap yani.
<clears throat> Ama kaç tanesi okunmuş, kaç tanesine bakılmış. Bir hocam vardı. E, hala hayatta, Allah kendisinden razı olsun. Bize böyle kitabı sevdirenlerden. Dedi ki yani mutlaka aldığınız kitap ne olursa olsun fihristini oku öyle koy en azından. Yeni aldığın kitabı tamam o sıra devam ettiğim başka kitap var olabilir veya şu an okuyacak havanda değilsin. Kitabı aç, fihristini bir oku öyle koy. En azından kitabın içerisinde ne var ondan bir haberdar ol veya okumaya kendini bir alıştır. Çünkü fihristini okuduğunuz zaman merakınızı celbedecek konulara denk geleceksiniz. Açıp okumaya başlayacaksınız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kitap okumaya yönelik e, alışkanlığınız böyle devam edecek. İşte bu tip hoca efendiler lazım insanın hayatında ki kendisini o konuda teşvik edebilecek, geliştirebilecek. Ben hakikaten bugün hangi kitabı alırsam mutlaka fihristini alır koyarım. O kafamda yer eder yani. Ya mutlaka bir gün gelecek ben o kitabı okuyacağım. Çünkü merak ediyorsunuz içinde fihrist bir de insanın canını çektirir ya böyle.
Hmm,
Konulara bağlar kendisini. Dolayısıyla şu oradaydı, şu kitabı bir oku ya şu konu vardı bir okuyayım falan. Ona göre kendinizi şey yapıyorsunuz, kitaba bağlıyorsunuz zamanla.
evet. Bayram Hoca'nın da öyle kitapla ilgili çok güzel bir sözü vardı hocam hani. Okumayacak olsanız bile o kitabı alın bir diyordu yani kütüphanenizde bir dursun yani.
Dediğiniz gibi yani. Hakikaten.